Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir takipçi hesabı inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videomda yüz seviye hesabı inceleyeceğiz. Hesap oldukça güzel bir hesap. İçerisindeki kahramanlar şahane ancak kuşanılmakta hata yapılmış bir hesap. Videomuzda o konulara değineceğiz. İşte hangi kahramanların nasıl kuşanması gerekiyor gibi bir video olacak. Arkadaşlar yüz seviye hesap güzel ilerlemiş, güzel seviyesini kasmış. Ancak hesabın içerisinde çok şahane kahramanlar var ama kalıntı kuşanmakta başarılı değil maalesef. Maalesef. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman hesabın içerisinde öyle güzel kahramanlar var ki hiçlik epikler de dahil olmak üzere, efsaneviler de dahil olmak, dahil olmak üzere e, kullanışlı birçok güzel kahramanlar var. Hesaba girdim, göz attım. Hesap içerisinde Klan Boss'a dahi bir anahtar vuramıyor maalesef. Halbuki hesabın içerisinde bir anahtarı çok rahat bir şekilde vurabilecek Klan Boss takımı var. Klan Boss'u geçtim. Hydra Boss'ta nasıl hasar vuruyor bilmiyorum ama kahramanların kalıntılarına baktığımızda Hydra Boss'ta da çok iyi başarılı e, hasarlar vuracağını düşünmüyorum ben. Şimdi öncelikli olarak şöyle bakalım. Düşesine bakalım. Direnç kasmış, full direnç oldukça güzel ve e, hızı iki yüz üç. Çok düşük değil mi? Çok düşük, aşırı düşük bir hız. Yani şimdi direnç kasmış oldukça güzel, altı yüz aşkın bir direnç var ama bu hız düşüklüğünden dolayı düşesten çok verim alamayacak. Ne yapacak? Buranın direncini yine arttırsın ama hızını arttırmaya çalışacak. Ve bir sonraki kahramanlarımız, bunlara tek tek bakmayacağız ama göze batan kahramanlara değince hemen baktığımız zaman e, Cüce Kunut, yani kritik oran düşüklüğü var. Şimdi kritik oran minimum bu tarz max S P, bu tarz güzel hasar vuran kahramanlarda minimum doksan doksan beş, yani yüze tamamlamaya gayret edeceğiz ki bu seviyede yüz, yüzde yüz bir kritik oran kasmak çok bir şey değil ve bunu e, dikkat ettiyseniz ekstra tur veren turnuva setiyle kuşanmış. Güzel olabilir ama şu kritik oran ve hıza baktığımızda bu kahramandan çok fazla verim alamayacağız. Max S P ve vuruş hasarı güzel bir kahramanı olabildiğince kritik damage kasacağız ve e, kritik oranı yüzde, bu seviyede yüzde yüz. Ama düşük seviye olur derim ki hadi yüzde seksen, yüzde seksen beş üstü e, güzeldir derim ama bu seviye yüzde yüz bir kritik oranı bu kahramana çok rahat bir şekilde kasması gerekiyor. gerekiyor. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Kritik damage altı yıldızlı e, kalıntılar kuşanma aşamasında bir hesap arkadaşlar. Yani artık beş yıldızlı kalıntılardan kurtulup altı yıldızlı e, alt istatistikleri güzel olan kalıntılar kuşanacak. Şimdi baktığımız zaman birçok hatalı kahramanlar var.
Hasarcısına bakalım. Zalim seti Ruanda'ya ve bu tarz hasarcılara çok yakışıyor. Ama burada zalim seti yok. Bunun yerine yüzde ellilik bir öldürülemezlik veren bonus da var. Olabilir ama zalim setiyle şu oranı yakalamış olsaydı şahane derdim. Ama yine de fena değil diğerine göre. Sun <clears throat> yakında bunun bir rehberi videosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Yani e, burada da bu kahramanı kullanan arkadaşlar da e, birçok hatalar yapıyor. Geçenlerde takipçi hesabında yaptım, şahane oldu. Şahane oldu. Bunun ayrı bir rehber videosunu hazırlayacağım ama kendi hesabımda kastım. Ee, ama kitap eksikliğinden dolayı video hazırlayamıyorum maalesef. Onu bir tamamlayayım. Güzel bir böyle bir tam nasıl kullanacağız, nerelerde kullanacağız, ee, kullanırken neye dikkat edeceğiz bir video olacak. Baktığımız zaman hızı güzel, kritik oran berbat. Yani bu kritik oran ile yüzde elli, yüzde, yüzde elli beş ile çok kötü. Yani şahane kötü diyebilirim bu oranlar arkadaşlar. <coughs> Kritik hasar vurma olasılığı yarı yarıya diyelim, yani yarı yarıya ve bu kahraman ölecekten canlanacak, ölecek canlanacak, yani üç kere canlansın. üç kere canlandığında yüzde ellilik şans tutma olasılığı var bunun. Yani yüzde elli de tutmama olasılığı var. O tutmama olasılığına denk geldiğinde zaten rakip sizi yenecek. Arena için söylüyorum veya turlu savaşlar hiç fark etmiyor. Buna benzer hatalar var hesapta. Yani tek tek bakmayalım. <clears throat> Ama şöyle çok kullanışlı popüler kahramanlara baktığımızda güzel. Bunun oranı güzelmiş. Ninja'ya bakalım. Güzel, fena değil. Evet. Baron bir hasarcı. Baktığımız zaman kritik oran seksen, doksan, yüzde doksan, hızı güzel, kritik demeci ideal. E, alt istatörden çıkan bir direnç var. Zalim setlerini kuşanmış. Oldukça iyi. Kritik oranını biraz daha yükseltebilmiş olsaydı çok daha iyi olurdu. Eğer bu zalim setleri yoksa zindanlarda zalim seti araması gerekiyor. Çünkü bu tarz bir e, defans yok sayma setine bu hesabın çok fazla ihtiyacı var. Yani genel olarak baktığımız zaman hesapta çok büyük eksiklikler var. Kalıntı eksiklikleri var. Yani bunların düzeltilmesi gerekiyor. Örnek veriyorum, hız yok. Yani oranı demeci geçtim, yani hız yok artağında ve botunu defans kuşanmış. Çok kötü. Hydra Boss'ta da zaten bu kahramanlar ile girse hiçbir şekilde hasar vuramayacak. Hesap şu an Clan Boss bir K atamıyordu. Şu an ben hesaba ilk girdiğimde zaten ona direkt baktım. Şimdi bakarız. bir K yaptık onu. Ufak dokunuşlar ile. Baktığımız zaman Nekmo'ya şeyde Hydra Boss'ta çok başarılı bir kahraman. Oran, damage, isabet, H P, defans. Yani arkadaşlar çok sıkıntılar var be. Yani olabildiğince çok sıkıntılar var. <clears throat> Bayağı bir sıkıntılar var. Yani bunları düzeltecek. Hepsinin kanalımda rehber videoları var ve bunlara bakacak rehber videolarına. Gördünüz mü? Oran yokken kritik demeç kasılmış ve isabet kasılmış Mortu gibi bir kahramana. Kanalımda halbuki rehber videosu var. Arkadaş izleyip bunların hepsini düzeltmesi gerekiyor. Yani buraya kritik oran önemli. Kritik oran hasarcılarda önemli yani. Zehir veren, kritik oranla zehir veren bir kahraman. Tamam, buna kasmış en azından yani. <laughs> Kabir Lord'u kritik oran vurduğunda zehir veriyor. Yani en azından o kasılmış. Hasarcısı şeye bakalım, kahine. Kahin güzel. İsabet kasılmış. Bir de arkadaşlar yani kahinli takımda defans azaltma, zayıflatma zaten veren bir kahraman var takımınızın içerisinde. Yani isabet kasmanızın hiçbir anlamı yok kahine. Atak kasın, A birindeki vuruş hasarı artsın. Yani isabet kasarak zayıflatma vermenin bir şeysi yok yani anlamı. Bunu atak kasarak A birindeki hasar arttırılabilir gibi gibi. Şöyle baktığımız zaman kasması gerekenlere bakalım. Ee, güzel. Evet. Şunun da bir rehber videosunu hazırlayacağız da ne zaman hazırlayacağız bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani böyle aslında sunu takıma da güzel yakışır. Arena için söylüyorum. Kasılabilir ve aynı zamanda şu an şey geldi. Yeni bölüm geldi. Oray için de yani artık birçok kahramanı kasacağız. Çünkü orada bölüm bölüm rotasyonlarda bölüm bölümlerde kahraman işte epiklerle girin, işte eşlik epiklerinizle girin. İşte şu belli efsanevi şey gruplardaki efsanevi ve epiklerle girin gibi bölümler var. O uyandırılmış kahramanlar, yani onlar için bayağı kahraman kasacağız artık. Yani şu kasılabilir. O efsanevi kahraman kasılabilir. Siniste yoksa kasılabilir. Sırf oralar için. Yani aslında birçok epik artık kasılabilir duruma geldi de. Evet, insan yeni yoksa kasılabilir. Artak vardı. Evet, şöyle baktığımız zaman tamam. Şimdilik onlar kasacak. Yani bu hesabın aslında sıkıntısı kalıntı yanlışlığı, kalıntı eksiklikleri, kalıntı yanlış kuşanılması. Ee, yani bunların hepsinin düzeltilmesi gerekiyor. Hesabındaki arkadaşımız artık yavaş yavaş şeysini düzeltecek. Mahzen atmış olduğu kahramanlar artık efsanevilerden de yani gruplar için o yeni bölüm için e, kasılacak. E, onun dışında epikler de var aslında. Bayağı da güzel epikler varmış. Güzel. Evet, o gösterdiklerimizi kasacak. Şimdi yüz seviye artık Clan Boss'ta bir anahtar vuruyor. Hesaba girdik, onu bir anahtara çevirdik. Vazifelerde ilerlemeye gayret edecek. Vazifelerine baktığımız zaman evet, vazifelerde de değişimli takım arenasında gümüş üçe çık diyor. Zor bir bölüm. Değişimli arena e, için bunu yapabilir aslında ama hesapta bu kalıntılar ile zor yani. Hesapta kahramanlar var gümüşte. Platçe'de e, üç versus üçe gümüşe çıkaracak, üçe çıkaracak. Ama bu kalıntılar ile zor yani. Anca zayıf rakipler bulup öyle çıkabilir.
Onun dışında bu oranlar ile zor. Oranlarını düzeltmesi gerekiyor kahramanların. Tabii ki iyiler de var ama çoğunlukla yanlış kuşanılmış kahramanı var. Clan Boss demiştik değil mi? Clan Boss'ta yüz seviye bir hesap ve içerisinde birçok efsanevi ve ölümsüzlük ve kahramanları olan bir kahraman hesap ve e, Clan Boss'ta Ultra Kabus'a bir anahtar vuruyordu. Bir anahtar, şey pardon iki anahtar vuruyor. Bir anahtar vuramıyor. Çok az bir hasar eksikliği kalıyordu. Nerede arkadaşımızın hasarına bakalım. Ultra Kabus. Burada iki anahtar yüz yirmi altmış milyon falan vurmuş. Hesabın içerisinde Sir Nicholas var ve Sir Nicholas'ın olmuş olduğu hesapta kuleli takım kullanıyoruz. Çok yanlış. Arkadaşlar bununla ilgili birçok video hazırladım. Ne için yanlış? Yani kule neden daha zayıf Sir Nicholas'ın neden daha iyi Clan Boss'ta diye. İnsan yen neden daha iyi Clan Boss'u diye. Yani bununla ilgili videolar hazırladım ama tekrar üzerinden geçmekte yarar vardır. Kulenin blok hasarında ustalık devreye girmiyor. Çünkü kahramanlarımızın şu takım yüz altmış milyon vuruyor Ultra Kabus'a. Kahramanlarımıza açmış olduğumuz ustalıkta bir karşı saldırı verme olasılığı veren bir ustalık var. Ve bu karşı saldırı verme olasılığı kahramanlarınızın canı yüzde ellinin altına düştüğünde devreye giriyordu. Değil mi? Yanlış olmasın. Kahramanlarımızın canı yüzde ellinin altına girdiğinde devreye giriyordu. Şu ustalıktı pardon. Evet, max H P'sinin yüzde yirmi beşi veya daha fazlasını kaybettiğinde, pardon yüzde elli karşı saldırı, özür diliyorum. Yani yüzde yirmi beşlik bir max H P kaybetme içinde blok olmaması gerekiyor. Ve bu karşı saldırı ustalığından yararlanmamız elli turda boss bize elli kez vuracak ve her vuruşunda iki, yani iki şey vursa yani üçte birisi yani yirmi kırk on beş on sekiz kere tetiklenmiş olacak değil mi? Hatta pardon on sekiz otuza yakın kez tetiklenmiş olacak bir Clan Boss takımında. otuza yakın e, kez üç ustalığı beş kahramanımızdan dördünü aşmış olsak, ikisini aşmış olsak bu demektir ki altmış kez tetiklenmiş olacak. Ve bu da hasarımızı ciddi anlamda değiştirecek. Yani bu Sir Nicholas'ın ve İnsan Yeğen'in o öldürülemezlik sayesinde olur bu öç ustalığı. Diğer türlü blokçu şeylerde maalesef öç ustalığından hiçbir şekilde yararlanamazsınız. Bu karşı saldırı ustalığından hiçbir şekilde yararlanamazsınız. O yüzden Clan Boss takımında ben ne yaptım? Şu an söyleyeyim sizlere. Clan Boss takımında arkadaşlar Kuleydi ya. Şu kuleyi çıkaracağız. Kuleyi çıkaracağız. Bunun aynı hızında her neyse Sir Nicholas'ı getireceğiz. Tabii ki biraz da oranlarını güzel hale getirerek Sir Nicholas'ı takıma dahil edeceğiz. Kulenin yerine Sir Nicholas olmuş olacak. Ve Fayne vardı hasarcı olarak. Fayne kullanmış. Takımda zaten tek yapması gereken has, yani şu an için mevcut şeyimiz bu. E, hasarcımız. Ancak şöyle bir durum var. Fayne Draco gibi zehir vermekte yetiştiremiyor. Yani zehirleri dolduramıyor Clan Boss'ta bu takımda. Bu takımda üç turda bir bu zehirler, bu beceriyle zehirleri dolduramadığı için bizim renklerde çalışsın, sersemletmelerde sıkıntı yaşamayalım diye kıyamet rahibine zehir kalıntısı, kalıntısı kuşandım. Ve bunda da zehir kalıntısı yoktu ve bu da hasarımızı etkileyecek. Bu da hasarımızı yükseltecek. Yani şu sadece belki şu hareket bile, şu hareket bile beş milyon bize kazandırdı şu zehir setlerinden. Sir Nicholas da, e, Sir Nicholas da takıma dahil ettiğimizde çok rahat bir şekilde Ultra Kabus'a bir anahtar vurabilecek. altmış milyon vuran bir takım Ultra Kabus'a bir anahtar vurabilecek. Başka bir şey yapmayacağız. Yani hiçbir şeye gerek yok. Zaten bir anahtarı bu iki değişiklik, ufak değişiklikler aslında çok bir şey ifade ediyor. Bize kazandıracak. Yani bu tarz hesabı olan bir arkadaşımız videolarımı izlemediği için bu tarz hatalar yapıyor arkadaşlar. Ve kesinlikle rehber videolarımı Clan Boss takımı yapacaksanız o takım ile ilgili videolarımı kesinlikle iz-, izleyin. Ve her kahramanın birçok, hatta birçok kahramanın kanalımda rehber videosu var. Alp Legends Ninja yazın YouTube'a. Alp Legends Sir Nicholas yazın. Alp Legends Yargıç yazın. Alp Legends Soğuk Kalp, Eczacı, Kale yazın. Yani ne yazarsanız birçok kahraman çıkacaktır. Belki şu an için e, çok azı çıkmayabilir. Onu da yakın zamanlarda tabii ki o rehberlerini hazırlayacağız, videolarını. Birçoğu var yani. Araştırın, YouTube'da bulacaksınızdır. Güzel bir hesap. Ben şahsen hesabın içerisindeki kahramanları beğendim. Ama hesabın içerisindeki kuşanılmış kahramanların kalıntılarını beğenmedim. Hesabın durumuna baktım. Oldukça da güzel kalıntılar var. Ve kalıntı yeri de bayağı bir fazla. Yani bayağı bir dolu. Bir de arkadaşlar artık yani hesap yüz seviye. Artık zindanların yirmi yirmi beşinci hatta zor bölümlerine geçer halde ve beş yıldızlı kalıntılar kuşanmış, kuşanılıyor ve bunların kesinlikle düzeltilmesi gerekli. Hatta şöyle yapması gerekli. beş yıldızlı efsanevi kalıntı da dahil olmak üzere yüz seviye olduğunuzda kurtulun arkadaşlar. Ben nadirlerini silmiştim, satmıştım. Epiklerini de satacağız. Yani buradaki şu beş yıldızlı kalıntı alt istatistiği de önemli değil artık. Yani yüz seviye olmuşuz ve alt istatistiği ne olursa olsun beş yıldızlı kalıntılar satılır. Ha sadece şöyle hız kalıntılarda altta iki üç tane hız, hıza vermiştir. Onu dersiniz ki hani tutayım, şunu satarım ben.
Örnek veriyorum. Bunların hepsini satarım. Alt tane iki üç tane hıza vermiştir. Hani dursun bunu şöyle. Bu dursun. Hadi diyelim bunu vazifeler için nadir kahramanlara kuşanırım diye tutarım. Onun dışındaki tüm beş yıldızlı epikleri satarım şu an için. Ve yakın zamanda da bu beş yıldızlı efsanevileri de satması gerekiyor. Artık altı yıldızlı kalıntılarla dolduracak hesabını. altı yıldızlı epik, efsanevi, hatta nadir de olsun altı olsun yani. Yıldız fark ediyor arkadaşlar. Ciddi anlamda fark ediyor. O yüzden şu beş yıldızlardan kurtulmak gerekiyor bir an evvel. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Basit hatalar, yani çok basit hatalar yapılmış hesapta ve bunlar e, hesaba gire girmez direkt karşıma çıktı. Böyle pat pat hepsini gördüm hataların. Ve o yüzden de bu videoyu hazırlamak istedim sizlere. Sizler de bu şekilde güzel güzel hesaplarınızı, yüz seviye oyun sonuna yaklaşmış hesaplarınızı çöp etmeyin arkadaşlar. Videoları izleyin, ona göre kahramanlarınızı kuşanın. Bir kahraman çıkarttınız. Oyuna çok hakim de olmayabilirsiniz veya çok iyi de olabilirsiniz ama yine bir video izlemenizi tavsiye ederim. Farklı YouTube yayıncılarından da izleyebilirsiniz ama kesinlikle izleyin derim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.